RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet. Ee, bugün Hunger Games serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda Beren var.
Merhaba.
O da kanala yeni katıldı. Taş kılıç. Abi bana tahta kılıç çıktı. Gel istersen.
Tamam.
Arkandayım.
Geldim geldim.
Zırh çıkmadı ama.
Abi ben de ya, e, Chain zırh kaptım fakat e, lag yüzünden gitti ya, çok oluyor.
Evet.
Abi yaz bu map ben hiç bilmiyorum ya, öyle diyeyim sana.
Ben biraz biliyorum. Takip et beni. <clears throat>
E, şu evlerde bir de şu su tapınağı gibi bir yer var ya karşıda.
Evet.
Orada muhtemelen vardır büyük ihtimalle.
Şurada chest var herhalde. Eğer o evse chest vardır. Arkanda adam var. Neyse boş ver onu, gel. Evet, o ev chest var şimdi yukarıda.
Abi bir dakika. Bir dakika.
Gel.
Bir dakika, kusura bakma abi, bekle bir dakika.
Bakalım adam geliyor mu?
Abi geldim. Kusura bakma ya şey.
Tamam, sana balta attım. Yemeğin var mı hiç?
Ee, yok abi ya senin.
Gel atayım sana da.
Ya gerek yok ya, ben ağaçlık durumum iyi.
Acıkacağım birazdan. Şu, şu eti al. Sonra şu elmaları al.
Abi istersen elmalar sende kalsın.
Yok yok, gerek yok, al.
Tamam.
Aldın mı elmaları?
Heh, aldım.
<clears throat> Tamam, gel gidelim.
on oyuncu kalmış.
Evet.
Ya ben şimdi...
İnşallah bu oyunu alırız ya.
Allah.
Arkamda mısın?
Hı hı, evet arkamdayım.
Şurada da sanırım bir chest olacaktı. Ben de tam bilmiyorum açıkçası. Şu evde chest yok.
Şurada bir, bir yer var ama ben oraya girsem
Şu ileride mi böyle?
ya böyle kırmızı bir şeyler var, ne olduğunu tam çözemedim.
Sen bilirsin. Burada da chest yok.
Ya tarla gibi bir şey ama. Ne bu cidden? Ya adamlar şey ekmişler ya.
Şu karşıda chest var herhalde. Veya şurada var.
Hı.
Şurada kesin var zaten.
Muhtemelen oralarda genelde olur. Abi yalnız bende de yani yerin altını görüyorum ya. Serverda bir sıkıntı var.
Ayarlar istersen biraz düşür. <clears throat> Hop hop.
Ha.
Sana bot atayım gel.
Ha.
Al şunu. Hop. Gel şurada.
Ha. Abi bu çöl mapleri iyi güzel de yani.
Burada tuzak var, girme buraya.
Tamam tamam.
Şuradaki karpuzları az keselim de. Karnımız acıkınca yeriz.
Tamam. Benim on iki karpuzum oldu ama.
Çok toplamana gerek yok ya, gel.
Evet. Bir dakika, şuradaki yolda chest olma ihtimali yok. Tamam, geliyorum.
Biraz daha taş kılıç falan bulursak bir de zırhımızı geliştirelim, adam öldürmeye gideriz.
Tamam. Yani şöyle e, taş kılıç falan olursa iyi. Dediğim gibi.
Evet. Başka nerede vardı chest? Hı, şurada vardı.
Burası da riskli ya.
Oo güzel.
Ha iyi.
Ölme, dikkat et.
Tamam tamam. Şuradan çıktım ben.
Sana bir şey atacağım, gel.
Ha.
Okun var mı?
Yok abi ya.
Tamam.
Çıksaydı verirdim.
Gel gidelim. <clears throat> Oy gıcık tuttu.
Hı. Abi şuraya çıksak acaba var mıdır ya? Ama çıkmış olan olabilir.
Yok yok, oralarda hiçbir şey yok.
Öyle mi?
Bizi oyalamak için koyuyorlar.
Hı. Şu peki binada olabilir mi? Şu buzdan yapılmış.
Ona ben giremiyorum.
Niye?
Bilmiyorum, girecek yer bulamıyorum. Şurada adam var. İstersen onu alalım mı ki? Gidip.
Tamam peki.
Bayağı uzakta ama gel gideriz.
Yok yok alırız ya. Yani ne durumda adam ben tam göremedim.
Ben de göremedim.
Neyse.
Şurada. Suda ikimiz alırız onu, gel. <clears throat> Hmm.
Ha gördüm.
Ben hiç şu an hala göremedim. Nerede?
Şu suyun altına mı girdi adam?
Aynen oraya girdi.
Ha bence biz ha dur dur ismini gördüm adam şu an şeyden çıktı.
Dal dal alırız.
Kuyudan çıktı. Yok dur.
Çekil.
Dur, adam orada kalsın bence boğulur.
Tuzak değil. Dikkat et, sana vuruyorum bak.
Tamam tamam. Dur. Kaçacak mı? Ne yapacak bu? Evet kaçtı. Çok cesur bir hareketle.
Şuradan hop.
Dur alttan da aldım ben. Biraz.
Oo, şurada bir tane daha adam var. Alırız ikisini de.
Şu önce şu adamı alalım da bir item çıkar bize.
Aynen. Dikkat et, ölme yalnız. Canın azalınca çekil. Ya insanı uğraştırıyorlar ya.
Abi cidden ya.
Öldü.
Heh. Evet.
Oo, buradan da
Titanlar denizin derinliğine doğru batarken biz de karanlığa doğru iniyoruz.
al bir şeyler, çabuk çık, boğulabiliriz.
Tamam. Eyvah eyvah. Dur abi yukarıdan da adam geliyor. Sen misin o?
Hani?
Hayır yukarıda başka bir adam var.
Yok o adam. Canın azalınca çekil, dikkat et.
Çekildim. Sen neredesin abi?
Gel sana chest plate atayım ya da burada atmayayım. Şu karaya çıkalım, gel şu kuma çıkalım da.
Hı.
<clears throat> Sana eşya atayım. Hızlı ol yalnız.
Tamam tamam. Sen yalnız.
Al şu chest plate'i. Şunu al. Çabuk giy sen şunları, ben koruyorum. Dal.
Biraz ben ölebilirim, canım biraz az ama.
Dolsun o zaman, sen çekil de ben dalayım.
Dur tamam şu yiyeceği yiyeyim ondan sonra. Ha.
Oo, F P S düştü hafif.
Ha. Ben de de.
Canın azsa çekil, ölme.
Öf. Abi spektik yapamam değil mi sana ya?
Keşke dalmasaydın ya.
Vallahi ya. Abi benim canım dolmuştu da adam iki vurdu gebertti ya. Abi sen neyse devam et ya, sen iyisin.
Bunu alabilirsem tabi. Adam Ender Pearl var adamda. Büyük ihtimal onu kullanacak.
Hı. Ya muhtemelen bir uzağa atar. Ya da arkana atar, oradan sana da var falan. Muhtemelen öyle bir şey yapmayı dener. Ben de bu sırada logoya gezeyim bari. Hı hı.
Öl be mübarek.
Öldün mü, adam mı öldü?
İkimiz de ölmedik.
Ha.
Ya öldüreceğim ben bu adamı. Sinir etmeye başladı ya. O senin zırhları aldı.
Eyvah. O giymeye çalışırken istersen öldür diyeceğim mi?
Ender Pearl kullanacak.
Ha. Tamam sen.
Tahminim öyle.
Ya sen ya uzaklaş ya da şey yap. Yani adam bir şekilde kıstır. Yani çünkü ben
Sinir etmeye başladı beni ya.
o adamlar yapıyorlar, hep kaçıyorlar, sonra geri dönüp dalıyorlar, sonra tekrar kaçıyorlar. Sinir bir şey dediğin gibi.
Bir de suda karada olsa alırdım şimdi onu o kere.
Ya suda önde olan kazanıyor. Tabi adam Ender Pearl'ü var bir de.
O spamla bizi attı.
Nasıl?
Deathmatch başladı daha kaç kişiyken.
Kaç kişiydiniz ki?
Bayağı kişilik ikisini aldım. Bayağı az kişi kaldı.
Hı.
O. Oyunu kazanabilirim.
Hı, tamam hadi.
Of of.
Yürekler sende.
Adamdaki laga bak, ok atılmıyor, şuna bak. Adama vuramıyorum bile. Şeyin içine girmiş.
Bug mı yapıyor?
Hı, öldürdüm.
Ha, yaşa.
Son iki kişi kaldı da onlar da kaçtı spamdan.
Abi muhtemelen yani M C S G'de şey oluyor genellikle. Yani ortadan kaçarsan eğer bu sefer yıldırım düşüyor. Ne şimşek düşüyor. O da seni öldürüyor bir iki defada.
Nerede ki bunlar? <clears throat>
Hı. Ama muhtemelen arkana...
Oyunu büyük oyunu büyük ihtimalle ben kazandım zaten ya.
Ha. Adamlar muhtemelen abi şu an senin arkanı dolaşmaya çalışıyorlar da. Ya tabi buranın e, yapısı M C S G gibi mi onu da bilmiyorum tam.
İmkan yok. Aha geldi bile.
Ya muhtemelen sen orada dalarken öbür adam sana dalar.
Kılıç bile yok adamda yani.
Ha iyi o zaman kolay alırsın. Zırhı ne alemde?
Zırhı demir chestplate var. Ölmüyor. Benim tahta kılıçla zor öldürdüm biraz. Ölmek üzere. Bana et atıyor.
Öldürme ben diye.
Bu ne abi, lag oldu. Öldü. Ve oyunda ben kazandım.
Eşi.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.